Merhaba arkadaşlar, yine bugün Minecraft'ta Survival'ımızın 3. bölümünde Berkant ve Ömer'le devam ediyoruz. En son madene inecektim ben.
Evet de şimdi yatağımız yok. Ve sabah olmuş mu?
Oğlum Peaceful'dayız.
Peaceful. İlk önce bir yatak yapak.
Aynen.
Peaceful'da mı?
Ya al işte yatak yatak yatak.
Aynen başlayacağım ya sen Ömer, bırak ya.
Oğlum tamam ya dur.
Oyun değil mi sonuçta? Ölsek ne olacak? Gebereceğiz. Kendi kendimize gebereceğiz.
Ay, sonra seri sonlanacak ama.
Yo, yeniden başlayacağız.
Öyle güzel olmuyor seri.
Kendimize yeniden bir hayat kuracağız. Sabah olmamış.
Olmaz abi, ben kamyon çektiği için.
Ha olmuş olmuş.
Olmuş olmuş. Hadi şimdi git koyun abla. Koyun koyun.
Oğlum biz hep burayı gördüğümüz için gece sanıyoruz.
Aynen aynen, oraları karanlık çünkü.
Yo.
Evet Ömer.
Bence o zaman da sabah olur.
Arkadaşlar şu ağacın üstündeki şey nedir ya?
Abi onu kim yaptı? O ne biçim bir mimari?
Onu yapana sesleniyorum.
Sus sus sus.
Onu yapana sesleniyorum. Ey o insan.
Onu yaparken amacın neydi?
Aynen, onu yaparken amacın neydi?
Önemli nokta yokmuş. Genelde adamın öyle.
Bırak, bir dakika, koyun kesmene gerek yok hacı, bırak bir ya.
Abi koyun kes.
Yün nasıl toplayacağım?
Koyun burada olur mu?
Olmaz mı?
Olmaz.
Koyunlar dağlık alanlarda falan oluyor.
Daha burası dağ mı? Çorak toprak. Daha yukarısı.
Dağa çık Ömer.
Daya. Daya mı çıkalım daya?
Evet, daya çıkalım.
Dayıya çık.
Acaba şu çim olanlar normal toprak mı?
Değil.
Aa bırt.
Ha, yumurtlamış.
Bırt yapmış. <laughs> Sen yumurtlamış değil.
Yumurtlamış ve
Bırt yapmış.
Ya Ömer bırak ya.
Ben biliyorum nerede bırt.
bak buradan da başka yere taşınırız.
Aynen bırt yap.
Ya yumurta. Ya yumurta nereden çıktı? Koyun kesmeyek ya.
<laughs> Yumurta.
Oğlum yatak yapmamız gerek şey.
Ya yok ki burada koyun. Bir madene inek. Belki diamond bulacağız.
Diamond bulacağız, diamond. Oğlum senin hedeflerin çok ileride. Bir kere altın bul. Altınla da bir kere biz İsmail'le altınla altını kazmaya çalıştık.
Kazma yaptık.
Altın kazmayla altını. Maalesef altın kazmayla altın alınmıyor.
Ne kadar nobca bir şey.
Evet, bu da siz de böyle bilgilenmiş oldunuz. Altın kazmayla altının alınmaması yani.
Evet ben madene iniyorum arkadaş.
Ya bari evinin oradan in.
Oğlum lag var, görmüyor musun?
Ya boşu boşuna şeyini harcadı. Noob.
Harcarım la. Harcarım.
Nabi İstanbul.
Aynen.
Dayız.
Evet, bu videolar İstanbul'dan geliyor.
Yok bilmiyor.
Yo, belki Hakkari'den izleyen olacak. Nereden biliyorsun?
Hakkari.
<laughs>
Ömer gülüşün fo.
Ömer'in gülüşü fail.
Epic fail hem de.
<laughs> Dedem fail. <laughs> Lan
Allah'ım ya.
<laughs>
bizim ev neredeydi?
Şurası.
Evet.
İsmail'in gir gir zorla gir dediği yerdeydi.
Nerede? <laughs>
Ya bulmuyor mu? Bilemiyor mu? Onu da bilemiyorsun ki.
Oğlum biz size yukarıdan bir... Oğlum buradan da şöyle şeye çıkalım. İlk önce böyle batak araziye gelince biraz daha ilerleyince güzel araziler çıkıyor.
Kasmaya başladı azıcık.
Olsun. Bu ses yine gelir mi acaba?
Evin nerede evin?
Burada.
Orası evin.
O ses yine gelir mi?
He.
Size tahmin sorusu soruyorum. O ses yine Gelir mi?
Gelir.
Killer de böylece gelmiş olur.
Acı bırak ya.
Vrak.
Bırak bırak.
Ya bırak işte.
Ömer sen gülme ya.
Evet Ömer artık gülme. Sen videoyu batırıyorsun.
Aynen videoyu batırıp.
Bilerek gülüyor ha, bilerek gülüyor.
Aynen zorla gülüyor.
Aynen adamı sanki gül diye zorlamışsın.
<laughs>
Hani?
Ver şunu, madene ineceğim ya.
Bak şimdi fırça yapacağım ben.
Ya madeninize de ta şeyinize de.
Aynen he.
Verin de azıcık ben oynayalım la yeah. <laughs>
Allah'ım ya.
Oğlum ya.
Ömer ver şunu ya. Allah'ım sen de koyun koyun koyun.
Dur oğlum.
Git koyunla koyun koyun.
Ama akıllı çocuk. Şimdi ölürsek ne olacak?
Yeni başlayacağız. Yani tekrar başlayacağız.
Çorak arazide doğacağız yine.
Yine oradan buraya geleceğiz belki. Nereden?
Belki de bulamayacağız.
Garantisi var mı bulamayacağımızın?
Evet.
<laughs> Bu da Fethi Hoca'nın şeyinde dersinde olduğu gibi evet şeyi. Haklı mısınız, haklısız mısınız?
Yes I can do I can.
Allah'ım ya. Ömer'le video çekmek tam bir katliam.
<laughs> Aynen öyle.
Tam bir katliam olacak.
Oğlum neye koyuyorsun? Ha doğru.
Oğlum ama ölürsek.
İki tane yeter be.
Aynen ben madene ineceğim hacı.
Tek kazma al. Tek kazma al.
Tek kazma kaz.
Demir kazmayı da at.
Demir kazmayı niye atıyorum? Belki diamond bulacağız.
Geri geliriz alırız.
Hayır oğlum, orada ciraft yaparız, biz yanımıza odun alalım.
O zaman crafting table şuradan al.
Crafting table.
Kanka ondan yap. Bir de şey yap. Stick stick.
Stay up. Stay up mı?
Sidik. <laughs>
<laughs> Oğlum sen baltayla taş kazmayı mı düşünüyorsun?
Sidik. Oğlum ben odun kazmayı.
Oğlum şuraya kapı yapalım.
Odun kazacağım odun.
Ama maaşlar bile kötü be.
Ağaçlar dedemin.
Buradan gidek ya.
Ağaçlar.
Ben sevmedim burasını.
Ben de sen hiçbir yeri sevmiyorsun lan.
Ağaçlar dedemin.
Abi doğru düzgün olsa seveceğim.
Dobi dondo darinda rinda.
Oğlum bir tane kova yapalım. Ömer bir susar mısın? Bak bir tane kova yapalım.
Oğlum ben bu kolayla.
Kovayla
Iron'ları içine atalım.
hayır, kovayla kovayla lav alalım. Çünkü lav biliyorsunuz her yerde bulunmuyor. Zor bulunuyor. Suyu bulursunuz. Kovayla lav alın, gidelim uçalım şuradan ya.
Niye lav alıyoruz?
Oğlum lavı çok mu buluyorsun?
Alıp ne yapacağım ben onu soruyorum.
Lazım olur.
Ne bok yiyeceğim oğlum?
Çöp kutusu yaparız.
Çöp kutusu mu?
Onu yapınca ne olacak?
Boş eşyaların içine atacağız ya da lavla şey.
Sonra evin yansın.
Sen onu yapacak kadar noob musun?
Denenen. Hayır ama sen noobsun.
Oğlum ben mi oynuyorum şu an?
Ben mi oynuyorum şu an?
Ömer oynuyor değil mi? <laughs>
Ama ben noob değilim.
Noobsun. Ömer Allah aşkına bir bırak. Bir bırak.
Dur dur.
Ya. <laughs> Ya Ömer'i şu yüzden hiç sevmiyorum.
Çünkü sen taşınmıyorsun oğlum.
Ne yaptın sen şimdi?
Şimdi sen ne?
Taşınacağız ya.
Ya şimdi taşınmayacağız.
Ya Boşu boş.
Şimdi taşlar, şimdi taşlar.
Ay ne kadar tatlı oldu.
Ben madene ineceğim.
Ya madeni orada söz veriyorum, orada sana madeni indireceğim.
Başka bir yerde iner.
3 gün kalırsın istersen.
Ay.
Bir dakika, dakika kaç bu arada?
Pop.
Dakikaya bak oğlum. Bendikamla çekiyor.
9 mu? 6 6 tamam.
Nereden biliyorsun?
Ya gösteriyor ya şurada ara sıra. Parmaktan sonra. Her neyse çıkak şuradan gidek ya. Teknemiz var değil mi?
Aynen be. Alma, boş ver. Neyse hadi al.
Teknemiz var, hadi yürü.
Neyimiz var?
Tekne.
Teknemiz.
Aa!
Oradan gitme.
<laughs> Bak bak.
Kanka oradan gitmek.
Bak burada ne var kanka?
Uçan blok.
Evet.
Kanka buradan gidek.
Minecraft. Yine bu ses aynı değil ama aynı değil.
Ya. Şuradan gidek, şuradan gidek.
Buradan.
Aha.
Ama bu ses sanki bir şey yaklaşıyormuş gibi oluyor.
Çıkmaz orası. Çıkmaz orası.
Hani çıkmaz, buradan mı gideceğiz?
Buradan yardıralım o zaman.
Bu ses bir şey yaklaşıyormuş gibi oluyor. Bu versiyon kaçtı?
Bir.
1.8.2. Orada Herobrine yazıyor muydu?
Evet.
Hayır, görmedim.
Hayır, aşağı inmiştik hani gösteriyordu.
Evet vardı orada Herobrine.
Hayır oğlum, herkes her serverda bu ses geliyor.
Ha dur.
Biz kaç kere oynadık.
Ya!
Ya Ömer sen tekne kullanmayı bilmiyorsun.
Aynen ya, çarpıyorsun sonra.
Ben kullanayım daha iyi.
Oğlum biz zaten buradan geldik buraya.
Olsun, başka yollara saparız.
Aynen. Safari.
Safari kavun mıstık.
<laughs> Al işte. Ömer sen çok delisin be.
Ay ben deli Kazım'ı.
Delisin. Deli Kazım ne ya?
Kazım. Amacın ne?
Pırt ya.
Crafting'imiz yok mu?
Var.
Lan var mı?
Oğlum crafting hatta şuradan şuraya aldın. Crafting'imiz var mı? <laughs>
Ya hacı bırakın madene ineyim ya.
Ya madenine ta.
Pırt yap.
<laughs>
Ay pırt.
Ya Ömer
Oğlum ya. Ya Ömer.
Tamam hadi doğru düzgün davran.
sen davran.
Oğlum sen bot kullanamıyorsun ki.
Bırak ben kullanayım şunu.
Dur ben kullanayım.
Bak şimdi çarpacak ya.
Aynen çarpacak.
Alma alma.
Al oğlum, lag yok şu an. Bak nasıl tahmin ediyor abiniz yani.
Çünkü biraz önce blok kırdık ondan.
Lan!
<laughs>
Hadi. He.
Ya bak şimdi çarpacak ya.
Ya ben! Ya oğlum bu ne ya?
Ya bırak ya, bırak ya.
Ya Deniz Pro geçti.
Yürüsene oğlum. Ha.
O pırt.
Yürüsün mü gitsin mi? Allah. Oğlum.
Lan oğlum bak bu kendi sapıyor. Vallahi kendi sapıyor.
Oğlum şeker kamışlarını alın diyecektim tam.
Oğlum ne yapacağız şeker kamışını?
Sayfa yaparsın, pasta yaparsın.
Pasta yapılmıyor şeker kamışıyla.
Yapılıyor.
Yumurta var.
Minecraft Pocket Edition'da gösteriyor. Onunla alakası yok.
Hayır, şeker kamışıyla şeker yapacaksın. Yumurta bir de buğday gerekiyor.
Evet, yumurta buğday o kadar. Onunla şeker yap şimdi.
Şeker de lazım.
Şagır şagır.
At eğitimsi.
At eğitip ne yapacaksın?
Az sürecek.
Pırasa.
Ne yapacaksın?
Oğlum ama at eğitince at öyle bir iki tane şekerle eğitilmiyor.
At bir kere şekerle eğitilmiyor.
Eğitiliyor.
Eğitiliyor mu? Ben bilmiyorum.
Bak ilk önce böyle sana aşık oluyor elmayla, sonra şeker veriyorsun.
Sonra eğitiliyor.
Hayır, ilk önce seni sevme, aşık değil o.
Bir dakika, siz şey biliyor muydunuz?
Ne?
Kurtları verince siz